Bakın, bu geliştirilmiş arbalet büyük gücüne rağmen ilk atışta hedefini tutturamaz. İmparator hayal kırıklığı içindedir çünkü bu heybetli silah düşman generalini yok etmek amacıyla yapılmıştır. Ancak ilk atıştan sonra düşman generali hala ayaktadır. İmparatorluk generalinin yüzü utançtan kızarır. Çünkü bir gece önce büyük güvenle bu silah tek atışta düşman generalini devirecek demiştir. Düşman şehir kapılarına yaklaşırken general hızla ikinci atışı emreder. Bu defa kalın bir ok düşman generaline saplanır ve onu yere düşürür. Generalin yüzünde memnuniyet belirir. Askerlerin morali yükselir. Savaş davulları şiddetle çalmaya başlar ve birlikler ani hücuma geçer. Daha şaşırtıcı olan generalin hazırladığı gizli tuzaktır. Düşman yaklaşırken topraktan yükselen keskin barikatlar süvarileri atlarından savurur. Bu saldırılar düşmanı yenilgiye götürür. General şehir kapılarını açtırır ve askerler düşmana saldırır. Şiddetli çatışmanın ardından savaşı kazanırlar. İmparator zafer kutlamasına başlarken general yeni bir tehlikeden bahseder.